Güneşli, küçük bir köyde Rayan adında bir çocuk yaşarmış. Bir gün caminin yanında oynarken dedesi İmam Hamid'in çocuklara hikaye anlattığını duymuş.
Mutluluğun sırrının ne olduğunu biliyor musunuz?
Çok para sahibi olmak mı?
Hayır, evladım.
İstediğimiz her şeye sahip olmak mı?
Hiç de değil. Mutluluğun sırrı küçük şeylerde ve Allah'a şükretmekte yatar.
Rayan ikna olmamıştı. Ertesi sabah dedesi ona bir meydan okuma sundu.
Gün boyunca etrafına bak ve seni mutlu eden üç basit şey bul.
Rayan kabul etti ve köyü keşfetmeye başladı. İlk olarak annesinin kahvaltı için sıcak ekmek hazırladığını gördü. Ekmeğin güzel kokusu ona sıcaklık hissettirdi ve bu anı ne kadar sevdiğini fark etti. Sonra büyük bir ağacın altında arkadaşlarıyla oynarken özgürce gülmenin ve koşmanın sevincini hissetti. Son olarak akşam ezanı okunmadan önce caminin önünde ezan sesinin akşam gökyüzünde yankılandığını duydu. Bu ona derin bir huzur verdi.
Mutluluğun sırrını buldum. Allah'ın bize her gün verdiği küçük şeylerde.
Evet Rayan, Allah'a şükrettiğimizde kalplerimizi mutlulukla doldurur.
O günden sonra Rayan her küçük anın değerini bilmeyi ve her zaman şunu söylemeyi öğrendi.
Allah'a tüm nimetleri için şükürler olsun.
Mutluluk maddi şeylerde değil, Allah'ın bize her gün verdiği şükür ve nimetlerdedir.